Merhaba sevgili arkadaşlar, ben geldim. Bugün Boğa burçları için geldim ve kahve falı kapatıp niyet ettim. Bakalım içerisinde neler var. Evet sevgili Boğa burçları, şöyle aslında girişim kısa ve öz oldu. Bakalım içerisinde neler görebiliyoruz ve burada neler çıkmış. Öncelikle güzel simgeler olduğunu görüyorum. Boğalar yine kendi özelliğini konuşturmuş ve enerjileri yansımış diyorum. Burada ilk görebildiğim kadarıyla görüntüde şöyle bir şey var sevgili boğalar. Yani burada başına bir gökkuşağından karton kutu takılan bir insan var. Evet, ilginç ama burada kafasına gökkuşağından karton kutu takılan kişinin bu karton kutu aslında köşeli olarak çıkmış. Bu da aslında hayatınıza rengi dahil edeceğinizi gösteriyor ve aslında tam böyle kendinize istediğiniz tarzda bir hayat yolu kuruyorsunuz ve buradaki görünen yol o noktaya doğru ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu arada bugün benim doğum günüm, o yüzden boğalarda denk geldi. Beğeninizi, izlenmenizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Ve genellikle zaten öyle oluyor. En çok izleyen, yine en çok beğenen kişiler hep, bilmiyorum tesadüf mü ama boğalar olarak çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Ve burada siz bunu izlerken ben de parti <laughs> olacağım diyerek hemen başka neler görüyorum ona geçelim. Bir F harfi olduğunu gördüm. Ve F harfi şöyle çıkmış. Adında ya da soyadında F harfi olan birisi temsil ediyor olabilir. Yani harfler oldukça burada gözüküyor. Şurada da hatta bir T harfine benzer simge var. Ama yani şunu söyleyebilirim. Her şey sizin için güzel gözüküyor ve şu an mesela uzanan, beni seyreden, izleyen birisi olabilir. El üstünde tutulacak olarak çıkmış ve elinde onun böyle hemen hani şöyle dilek cini olur ya, lambadan çıkar, Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Elinde de böyle ufak küçük bir ralli bayrağı tuttuğunu görüyorum. Şimdi bu kişinin böyle saçları ya siyah ya kumral, boğaları da zaten yakışır her zaman.
Ve gerçekten burada hani bu videoyu izledikten sonra bakış açısı biraz değişebilir. Kendisini iyi hissedebilir. Ama elinde mutlaka bir telefon, bir ekran, küçük de olsa bir ekran tuttuğunu görüyorum. Hatta telefonun da siyah olduğunu görüyorum. Öyle birisi varsa da selamlarımı söylüyorum. Yani genel olarak hayat burada elbette ki bir bütün. Mesela burada da L harfi var yine ilginç bir şekilde. Yani F, T ve L harfleri olduğunu gördüm. Belki adınızda ya da soyadınızda ya da işte niyet ettiğiniz konularda bu tür harfler işaret olabilir hayat adına. Hayat güzel böyle bir sepettir, hediye paketidir. Oradan da ne çekilecek bilinmez ama her zaman bir ödül insanı mutlu etmiştir diyerek tabağa geçiyorum. Bakalım tabağın içinde neler var, neler gözüküyor. Şimdi tabağı şöyle biraz daha yaklaştırayım ve tabakta neler gördün diye soruyorsanız burada yani sanki yeşermekte olan bir filiz görüyorum ama sanki daha tam açmamış olarak gözüküyor. Farklı enerjiler var. Hayatın size güzel bir şekilde gelmesini diliyorum. Farklı enerjinize yine güzel bir şekilde yansımasını diliyorum. Burada benim görebildiklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı da unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum tekrardan. Başka kahve fallarında görüşmek üzere sevgili boğa burçları.